Başkomiserimin telefon sinyali an itibariyle Beykoz'da ve hareket halinde görünüyor.
Hatta kal Sinem. Yönlendir bizi.
Baş üstüne.
Nihayet.
Gelen kim?
Sana demiştim beni satmaz diye.
O olduğuna emin misin?
Onun arabası bu. Zaten burayı bir tek o biliyor. Vakit kaybetmeyelim Halis. Hemen bu gece yola çıkalım. Aykut pasaportları da getirmiştir. Buradan Batum 15-16 saat.
İyi de niye içeri gelmiyor bu herif? Arabasında mı bekliyor?
Gelir şimdi. Sen rahat olsana biraz.
At silahını başkomiserim.
Halis.
Beynini dağıtmak istemiyorum. At silahını, bir daha söyletme.
Nerede kaldı bu Aykut ya?
Aykut maykut yok gerizekalı. Bak kim var.
Senin ne işin var burada? Nasıl buldun burayı?
Nasıl bulacak? Senin o çok güvendiğin Aykut hıyarı söylemiştir. Hem de onun arabasıyla gelmiş. Ben olmasam ikimizi de gebertecek.
Ben sizi öldürmeye değil tutuklamaya geldim. Ha bir de Aykut'u hiç beklemeyin. Pasaportları da tabii.
Allah kahretsin. Ne yapacağız bu herifle?
Hala soruyor musun? Tabii ki öldüreceğiz.
Aradığınız ev 500 metre önünüzde komiserim.
Anlaşıldı Sinem. Herkes yelek giydi mi?
Giydik. Başkomiserim bir delilik yapmaz inşallah.
Yaparsa da canı sağ olsun.
Bakın herkes dikkatli oluyor. İçeridekilerden biri eski polis, biri köşeye sıkışmış bir manyak. Ona göre. Silah sesi arkadaşlar. Hadi.
Ne oluyor lan?
Gidiyoruz hadi yürü.
Arda, Arda, Arda.
Hadi hadi.
Koşun.
Geberteceğim lan seni.
Ne konuşuyordun lan az önce ha? Şimdi söyle bakayım yüzüme. Kızıma ne diyordun lan?
Bırak.
Hı?
Bırak anlaşalım, bırak.
Hala mı lan? Benden parayla mı kurtulacaksın lan hayvan herif? Seni gebertmeden durur muyum lan ben ha? Seni gebertmeden durur muyum ben?
Hüsnü! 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 Dur kardeşim, ne yapıyorsun?
Karışmayın.
Abi.
Abi, abi Allah aşkına almışsın adımı, bırak artık.
Halis ölmüş.
Geberdi gitti.
Hüsnü, sen mi öldürdün?
Keşke öyle olsaydı usta. Ben olmasam bu ikisi sana tuzak kuruyordu, haberin var mı? Paranı alıp gideceksin sanıyorsun sen ya. Yalan. Yolda öldürüp bir kenara atacaklardı leşini.
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Aykut'la kurduğun tezgahı anlatıyorum, yalan mı?
Ne? Ne tezgahı?
Dinleme şunu, kes. Kafanı karıştırıyor.
Sen kes! Doğru mu söylüyorsun lan?
Bana inanmıyorsan ses kaydını dinle. Burada. Al dinle.
Yeter lan, amma tiyatro çevirdin.
Ne oldu? Korktun mu?
Neden konuşturmuyorsun adamı? Sakladığın bir şey mi var Halis?
Gitmemiz lazım. Herifin arkasından ekip gelecek. Paket olacağız.
Kes sesini, dinleyeceğiz.
Halis başından beri paranın peşinde. Giray'ı da, anasını da, şimdi Seçkin'i de ondan çekiyor. Başka ne derdi olacak? Seçkin'in bakiyesiyle kaçacağız Gürcistan'a. Yolda bir yerde ne lazımsa yapacağız dedi. Beni de tehdit etti. Ortak olmazsan seni de bitiririm dedi. Ne yapsaydım?
Senin nankör herif bana tezgah ha?
Döve döve konuşturmuş adama, inanıyor musun lan bunlara?
İnanıyorum lan, ne olacak? Alsanıza tepemden şu herifi! Gebertecek beni, görmüyor musunuz?
Kes lan sesini! Sese çıkmasın! Anladık. Astın kestin. Kendi başına bir sürü iş hallettin usta. Ama tamam. Yetsin bu kadar.
Usta, usta sen bu herifler için kendini yakacak adam değilsin. Bitti işte. Değmez kardeşim.
Bitti mi?
Bitti abi. Bu sefer bitti.
Sen bize lazımsın abi, Allah aşkına. Hadi, hadi gidelim şuradan ne olur.
Yorulmadın mı usta? Hadi.
Kaldır şunu Arda.
Kalk lan kalk. Kalk. Eğ kafanı eğ. Bu kafa eğilecek.
Usta gidelim mi artık? Bitti madem.
Gideriz usta, sen merak etme.
Çoban, son bir işimiz kaldı. Rıza Baba bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Rıza Baba. Tabii.
Hadi. Hadi aslan.
Nerede herkes?
Ben gönderdim herkesi. Şöyle biz bize kalalım dedim.
Baba, acelesi yoktu aslında. Herkes bir sakinleşseydi ilk önce. Sabah falan.
Biz sakiniz. Öyle değil mi Hüsnü? Sabaha bekleyecek bir durum yok. Hüsnü bana şimdi anlatacak. Ne yaptı, neden yaptı? Hemen, şimdi.
Tabii ki baba.
Usta, hadi biz çıkalım.
Evet.
Nasılını boş ver baba. Aileme de size de yalan söyledim. Kayboldum. Gittim o heriflerin peşine tek başıma düştüm. Kızacak mısın? Hakkındır. Cezamı keseceksin. Buyur. Boynum kıldan ince.
Mesele bu değil Hüsnü.
Değil biliyorum. Neden diyorsun değil mi? Belki de herkes diyordur. Neden? Neden bizden habersiz? Neden ekibin arkasından dolaşarak? Benim canım çok yandı baba. Kızımın, ailemin. Biz yanarken o herifler oradan bize baktılar. Şu son bir ayda her Allah'ın günü kafamı suyun altına bastırmışlar gibi nefes alamadım. Ölmeyi düşündüm. Basıp temelli gitmeyi. Yapamadım. Çocuklarıma yapamadım. Aileme. Allah korkusuna yapamadım. Ama onlar korkmuyor baba. Kimseden. Onlar orada öyle bizi hala tehdit ederken dayanamazdım baba. Nefes almam lazımdı artık. Bir şeyler yapmam lazımdı. Nerede duracağımı da bilmiyordum. Bir daha kimsenin başını yakmak istemedim. Bir şey olacaksa bana olsun. Bir tek bana. Zaten ölmüşüm. Bana ne olacak dedim.
Geçti. Geçti ama bitti artık her şey. Senin de ailenin de yaralarını biz hep beraber saracağız Hüsnü. Yalnız değilsin biliyorsun değil mi? Yalnız değilsin.
Ben çok yorgunum baba.
Ömrüm geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü.